Üyelerimiz, değerli yönetim kurulu üyelerimiz, çok değerli basın mensuplarımız, yani Adıyaman topyekün Yeşilay'a destek verdiği için Yeşilay buralarda. Bunun gururunu, kıvancını biz İstanbul'a gittiğimiz zaman yaşıyoruz ve göğsümüzü gere gere anlatıyoruz. Burada şahsınıza, şahsım adına, Adıyaman yönetimi adına, tüm bölge yönetim kurulları adına, Yeşilay ailesi adına teşekkür ediyorum. Hem biz Türkiye'de büyüyoruz hem dünyada büyüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın büyük destekleriyle, bu konuda Yeşilay'a verdiği destekle şu an 100'e yakın ülkede, Türkiye nezdinde 124 şubesiyle hizmet vermeye çalışıyoruz. Ve ne mutlu bize ki Adıyaman şubemiz Türkiye'de yaptığı projelerle ilk 3 içerisindedir. Bu da bize büyük bir gurur kaynağıdır. Özellikle Gençlik Spor Bakanlığı'na verdiğimiz projeler, bu bizim 3. projemiz. İlki Gencim Geleceğin projesiydi. İkincisi Genç Sen Geleceksin projesiydi. Bu üçüncü projemiz Nesl-i Şahane. Çok büyük bir uyum içerisinde Adıyaman'ın değerli kurumlarıyla dirsek teması halinde bu başarılara ortak imza atıyoruz. Bu Yeşilay'ın değil, Adıyaman'ın başarısıdır. Hepinize bu konuda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok büyük desteğiniz var. Hepinizden, sizlerden ve kurumlarınızdan Allah razı olsun diyorum. Şimdi Nesl-i Şahane projemiz Spor Bakanlığı tarafından desteklenen bir proje. Türkiye Yeşilay Cemiyeti Adıyaman Şubesi olarak 1901 Ağustos 2020 tarihi gecikerek başladık. Bir yıl boyunca yerelde 12-29 yaş arasında ki gençlerimize ulaşıyoruz. Özellikle sosyoekonomik ve sosyo
Sağ olsun Hakan Başkanım bize çok fazla iş bırakmadı. Başkanlık yaptığı sürece Adıyaman'da Yeşilay'ın gelişmesine, tanınmasına birçok katkı sağladı. Tabii bunu yaparken Sayın Belediye Başkanıma, Sayın Rektörüme, Sayın Milli Eğitim Müdürüme, Sayın Gençlik ve Spor İl Müdürüme, Sayın Müftüme, Sayın basın mensuplarıma çok teşekkür ediyoruz. Birçok konuda destek oldular. Adıyaman'da YEDAM'ın açılmasına vesile oldu. Adıyaman'da bölge koordinatörlüğü alınmasına vesile oldu. Adıyaman'da şu an Yeşilay 3 kolda temsil ediliyor. Birisi YEDAM, Yeşilay Danışma Merkezi sunumda gördüğünüz. Diğeri Yeşilay Şube Başkanlığı ve Adıyaman'da ender olan Bölge Başkanlığı şu an Yeşilay Bölge Koordinatörlüğü Adıyaman'da.
Konuşmama bu şekilde giriş yaptım. Zaten birçoğunuz tanıyorsunuz. Efkan Ketenci, eğitimciyim, aynı zamanda öğretmenim. Öğretmenlik mesleğimin birçoğu yöneticilikte geçti. Cenab-ı Allah bir de işte bunu bize nasip etti. Diyorum ya, sağ olsun Hakan Başkanım birçok işlere imza attı. Birçok şeyi bitirmiş. Biz artık onu ne kadar kalkındırabiliriz, ne kadar güçlendirebiliriz? Onun çabası içine gireceğiz. Tabii bunu yaparken sizlerin, siz kurum amirlerimin, siz değerli basın mensuplarımın, Yeşilay'ın değerli gönüllü üyeleri, bunların desteğini arkamızda hissetmek istiyoruz. Küçük bir anekdot anlatayım. Bir okulda idareciydim. Bir gün bir trafik cezası geldi. İsmini falan vermeyeceğim burada. <laughs> Trafik cezasını sağ olsun okul müdürüm ne var dedi, bir bakayım dedi. Şöyle trafik cezasının üstünde pusulanın üzerinde şey var. İşte bilmem kaçıncı maddenin bilmem kaçıncı fıkrasının bilmem kaçıncı cezası, yani bayağı bir rakam var. Sağ olsun müdür bey trafik cezası pusulasını eline aldı. Böyle gözüme baktı, dedi ki bunda dedi çok rakam var, sen çok ceza yersin. Şimdi Yeşilay'da çok rakam var. Bunu onun için anlattım. Hakikaten yani yüzlerce şubesi var. Yüzlerce YEDAM açıldı. Binlerce gönüllüsü var. Çok yakın zamanda İstanbul'da kongremiz yapıldı. Sayın Profesör Doktor Mücahit Öztürk yine başkan seçildi. Yani bu iş gönüllülük işi. Hepimiz, özellikle öğretmen, özellikle eğitimci, yani hepimiz birer Yeşilay gönüllüsüyüz. Gençlerimizi, yaşlılarımızı, insanlarımızı bu birçok böyle kötü bağımlılıktan kurtarabilirsek ne mutlu bize. Bunun için çaba sarf ediyoruz. Yeşilay denince akla sadece sigara gelmiyor artık. Alkol, uyuşturucu, madde bağımlılığı, teknolojik bağımlılığı, kumar bağımlılığı. Bunların hepsi şu an Yeşilay'ın alanı içerisinde. YEDAM da bu yüzden kuruldu. Alo 115 herkese bir telefon kadar yakın, çevrenizde, mahallenizde varsa bağımlılıktan muzdarip, bunları 115'i arayarak yönlendirebilirsiniz. Tekrar sözü fazla uzatmadan Hakan Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla selam.